Tamam girdim. İnşallah burada da kasmaz.
Girdin mi?
Aynen girdim.
Girdin mi? Tamam.
Girdim. Kırıkkale mi?
Bak burada şey olayı yok. A'da zıplayıp adamı AWP'le vurma olayı yok.
<laughs> Neden? Olsaymış.
Ben bıçak oynuyorum. Çok seksi bıçak.
Bende AKS'de var. AK.
Seksi bir bıçak.
AK'nin içine etti çocuk. <laughs> Resmen öyle bir şey oldu. Koş lan seni bana ile. Aha orada.
Kimse beni vuramaz.
Beni de. Ama şimdi vurabilirsin.
Ya adamlar nerede? Ha.
Murat GF. Orada adam mı var lan? Bana ne? Sen karısın, sen değil.
Aspirin.
Bu ne lan?
Bilmiyor musun aspirini?
Yok, aspirin ilaç değil miydi?
Evet. Ya niye AK'ye dikiş tutmadı koydum ki ya? AK'ye Fethi Hançer'e yakışıyor. Kanka dikiş tutmaz.
Kuma.
Şu
Biliyorum.
değişik bıçaklı serverlarda var değil mi?
Evet.
Bunun adını, hep ben bununla oynardım. Hatta bununla oynardım değil, sallardım bu gelirdi.
Ben hep bununla oynardım. Size söyleyeyim
Ben hep rastgele tıklardım orada. Ama o şey oldu mu, bizim bıçaklar oldu mu
ya. Bunun kırmızısı da vardı ya.
<laughs>
Kapı arkası dene. Ne de olsa burada sekmiyor. Assassin's Creed.
çıksın sıçacağım ağzına.
Ben de. Çık lan oradan. Ya bomba yerin ya bir yerin. Tamam. Sana.
Ama bir vurmuşum. Ya!
Bıçak atayım mı?
Kime?
Adama. Tamam.
Ve atamadı. <laughs> Bombaya yattım.
Ona adam fark etmedi lan. KS'nin babasını attı şuraya mon.
Ya vurdun, o da öldürdü değil mi?
Evet. Ama ben 2-3 kere vurdum. Biraz sıkıntısı var.
Bu AK'yi çok sevdim ya. Bu oyunda güzel yapmışlar.
Ya abi mermisi ne de? La oğlum ben dokunmadım gerçekten. Oha. Reload yapıyordu kanka. Masum sen neden reload yapıyorsun dedim. Kızdım kanka. F'ye basıyordum. Headshot girdi.
Headshot, headshot, headshot. Hadi ya çeviriyoruz ya.
Kanka Kırıkkale çok güzel bir silah lan. Artık ben.
Okuyorum ben ya. Nerede?
Hala ben okuyorum AQ.
AQ ne mal? Ak o ak.
Ak.
Aa, karbon yatıyordum. Atmıyordum.
Atıyordum yemiş olmuyorsun.
Yatıyordum. <laughs> Şimdi
Ben sadece tabanca oynuyorum.
şorttan nasıl kill alınır efendim?
Oradaki adam ben öldürdüm, hiç uğraşma.
AWP tuttum da.
Neredesiniz?
AWP hayvan gibi olmuş ya burada.
Aynen oğlum. Bacağı bile tek atacak yakında.
Ya hayır, görünüşü diyorum.
Ha bunun altında da olmuşlar, sen onu gördün mü?
KS'nin babasını yedim. Oh yeah. Oğlum ben de oyun kastığı için oynayamıyorum ki. Short'tan adam geliyor.
Hadi hadi geçeceğiz.
Kendime bomba attım.
Short'tan adam mı geliyor?
Şaka. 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 <gasps> Mermi bitti. Şuradan al.
Hadi bir kill hadi. Ha. Öleni yaparım ha. Biri sıkıyor ama.
Hayır. Sen ne?
Oo.
Ha. Ben middeyim. Yok, short'ta geçtim.
Ben midden bir adam almışım.
Adam artık yokmuş. Öyle bir kill almışım ki. Prefire.
3 kişi. 4 kişi. Hadi.
Bir kişi. Short'ta.
Hadi bomba. Aa, vuramadım.
Bombaya git lan.
K'ye basmaya çalışıyorum lan.
Adam Nitoni'yim. Fena KS'nin babasını attı. Kanka ben long'a bakıyorum. Long'dan geldi.
Long, ben long'dayım. Ben dörtlü combo yaptım. Hadi 5 5
Ben gelecek tur ne alsam sucuğu taklıyorum. Scout işte ya. Ne bu?
AWP'm var. Ben fakir değilim sizin gibi. AWP'm.
Ben AWP'yi bitirdim.
Benim daha 3 2 saatim 3 saatim ne var? Oyuna girdiğimde 3 saat yazıyordu. Kaç saat geçti bilmiyorum.
Ya şimdi altta yazıyordur. Ben de en son bir yazdım.
Oğlum manyak hareketler deniyorum, sonra niye öldüremiyorum ya?
Bak long'u siz tutun. Ben mid'i tutuyorum. Mid'den geçti. Long'dan çıkacak. Yok. Bak demedim mi long'dan çıkacak diye.
Anladınız.
Adamın 5 canı kalmış ya. KS'nin babası ya.
Oğlum bu kim attı? Bu sisi kim attı?
Aspirinin canı 5 can. Küve küve.
Girdim. Oo nice hocam ya.
Aspirinin canı az. Hua!
Ayıp ediyorsunuz.
Hua!
Suka suka bilyat idina hui.
Suka. Oha adam. Aspirin fena KS attı.
Kurva kurva.
Aspirinin 5 canı var GG.
Suka bilyat idina hui.
Oo. A Q A Q A Q.
Kurva kurva.
Kill alamadım, KS'nin babasını yiyorum.
Ya bir sus be.
Oğlum KS'nin babasını yiyorum. Adamın 3 canı kalıyor, adamlar vuruyor ya. Aspirinin 3 canı var.
Nerede ya?
Şu long'da.
Ya oğlum upper mid'e girmiş ki. Upper mid'e mi girmiş? Upper mid ona girmiş belli değil.
Sahın.
<laughs>
Upper mid sana girmiş. Ben de oyun kastığı için ben hiç oynayamıyorum.
Lan Steam'den. Aa, vurdum.
Steam'den mesaj geldi.
Bana da bana da. Acaba duyurum mu var kanka?
Bilmem vardır.
Çıksın. Vurdum.
Ya abi bu ne ya? Ben kill alamıyorum.
<clears throat> 8 kilo var.
Duvar arkası. Kill mi gel? Lan ne yapıyorsun? Lan oha.
Kanka falan.
Adam duvar arkası duvar arkası dinlemiyor. Vuruyor ya. Mustafa 11 pingin mi var yoksa 11 kill'in mi var?
<laughs> 12 ping.
İkisi.
Veya TTNet'le uğraşıyoruz ya. İşe bak. Kanka <laughs> acaba Süper Online'a geçeceğim ya. Geçtiğimde TTNet'i özleyeceğim mi lan? Güzel internet mi yani?
Bilmem. TTNet'i güzel internet mi diye soran kişi.
Ya hayır, civarına göre biraz etki yapıyor ama.
Bak şimdi sen genç. Sen beni vurursun yani. Çünkü mermim bitiyor ya. La şu Kırıkkale CZ75'e çok benziyor. Bok gibi silah işte.
Ben niye bence... <gasps> Oo, bir an var ya yüzde bitiyor sandım, skor tablosuna baktım korktum.
Lan. Yüzde bitiyor mu?
<laughs> İlk onlar yüzü oldu. Dırırı, dırırırırı.
İkimiz de yüzüz lan. İki takım da 100.
Aa, vurdum ayağından.
Mermim bitti.
Çektim.
Mermim bitti. Şunu da vurayım. KS'nin babası olur anında vursaydım. Abi adamda scout var ya. Çıkın. Çıkın askerler, ben midi tutuyorum. Siz longa.
Necdet komutan.
Abi ne yapıyorsunuz? Long öldü diye söylemiyorsunuz ya.
Biliyor musun sen Necdet komutanı?
Bilmiyorum, bana ne.
İzle bak.
İzleriz. Kim kimi koparıyor kendi payını var.
Bana Steam geldi.
Ya bana gelecek birazdan gelir bak. Geldi. Oğlum bu ne ya?
Kanka
Herkes mezar atıyor.
bunu linkini atarım kanka. Valla candır ya Necdet komutan.
Can değil miydi oğlum onun ismi?
Lan vuramadım.
Adam tek attı ya.
Kim kimi koparıyor lan?
Kendi payının.
Kendi payını.
AMK. <laughs> O.
Yani çok çekişmeli ya maç.
Bence de. Oğlum bu ne la? Öl lan öl.
Hep beraber oynuyor. Biri ölüyor, diğeri de öldürüyor falan.
Gıcık oldum. Gıcık. Şöyle ben hiç benim kile bakın ya. 10 kill nedir ya? Biraz pusarak oynayacağım ben. Ben de silah diye bir şey yok ki oğlum. AKS. Şu Necdet Komutan sen misin? Yok, Dark Live'miş. Dark Live. Busla beni Pikachu. Abi midden geliyor. T-Base'de.
Aa, abi pes varmış, görmedim.
T-Base'de, T-Base'de. Abi T-Base'de 61 canı var T-Base'de.
Ya oğlum çok çekişmeli. <laughs> Bu videonun sonucu ne olacak bak, comeback yaparak geldik yalnız buralara.
Harbi. Biz sağdaki miyiz, soldaki miyiz? Kanka bir an var ban yedim zannettim lan.
Soldakiyiz, soldakiyiz biz.
Bir an var ban yedim zannettim.
Ya abi hadi çevirin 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 askerlerim 3.
Ben AK'yi takayım artık. Zamanı geldi dostum.
Ben de Nova'yı takayım, zamanı geldi.
Oo, midden ölüyordum. Biri flash attı sağ olsun. Hadi kapatalım 3 farkı.
Sağ. Tamam canım, geliyorum. Nova'mı çektim, geliyorum.
Tamam ben daha çek.
Reload yapıyorum. Nova'mızı çekiyoruz.
Abi yalnız burada bir kapışma var ki.
Bu ne oğlum, bu nasıl bir kapışma? Biz soldakiler miyiz? Aynen, yeniliyoruz.
Hadi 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 çektim AK'yi.
Aspirin bana tarayan tarayan.
Adamlar tüneldeler kanka. B tünelde bir sürü adam var.
Bir tünel, bir tünel.
Oo, B kapı var.
Bir kapı, tamam, sıkıntı yapmayın.
Window.
Tamam, sıkıntı yapma hocam. Öldün mü? Adam Nova çekmiş ya. B kapı mı dedin sen?
İki kişi. Abi ya fark çok fazla.
Ne fazlası? <laughs>
Çevirmeliyiz.
Ben Scarlet Reflex buldum, artık hiç kimse beni geçemez.
Nice hocam.
Halledeyim mi? Öldürdün mü? Evet. T-Base'e bakıyorum. Boş. Gelen yok.
Sen neredesin lan? Ha yanındaymış.
Lan gelen var, gelen var. İntikamımı aldım. Öldüm.
Dikkat et. Be, nerede?
Scarlet Reflex T-Base yokuşun orada.
Oo! 9 canım var.
Ben AWP'mi çekeyim.
Ben korktum valla.
Oha! Oğlum bu Fethi'yi çok uzun izlersen böyle elinde çok daha tutuyor. Geleyim mi aşkım?
Gözünün önünde gittim değil mi?
Gözlerimin önünde gittin. 46 canım kalmış la benim de. Üf, abi bu adam güzel oynuyor ya, haddini bil. Ben bunu sanki bir yerden tanıyorum.
Ya çeviremiyoruz. Şaka mısınız oğlum?
<laughs> Ay bir puan fark var.
Farkı çeviremiyoruz pampa.
Ana geçtik. Böyle koruyun beni.
Ya 6 var canı var. Bir git ya.
Göklerde kar.
Kanka büyük ihtimal süreye oynayacak, o yüzden fark atmalıyız. Da biraz nah. Ya ama git ya.
Kar. Nereye? İnşallah video kapanmamıştır. Aynen kapanmamış. Göklerde kartal.
7, 8.
Of, yiyorum.
Bir dakikada 3 adam alamıyoruz ya.
Abi bu ne? 4 oldu.
Ya!
Kanka çek pomp.
GG.
Ne GG'si oğlum?
Abi 52 saniyede neyi alıyorsun sen? 50 saniyede. 50 saniyede 5 adamı nah alırız biz.
Başını. Of.
Ha, 6 adam nah alırız 50 saniyede.
Bak bizi bu adamlar sinirlendirmeyin. Çaktırtmayın AWP'lerini.
Abi hadi ya. <laughs> Berabere kalalım ne olur. Bir dakika daha versin. 7.
Ben iki kişi öldürdüm be.
<gasps> Fark çok az. 2 at fark. Öldürün. Hadi. Yapma.
Lan hadi lan.
GG 10 saniyede 3 adam. Nah.
2.
10 saniyede 2 adam. Dalın askerlerim.
Bir kişi. <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz bir kişi?
İşte bu. Pusun pusun pusun.
Ya hadi lan.
Geldi.
Ya.
Geldi.
<laughs> Ya hadi arkadaşlar görüşürüz, bay bay.